Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ben bugün bu oyalarımın fiyatını size söylemek istiyorum. Şu anda elimde 3 tane var. Ben yapıp sahiplerine teslim ediyorum. Arkadaşlar bunun fiyatı 160 TL. Dört kenarı. Şu şekilde bordo renk çok güzel, çok hoş duruyor. Çok güzel bir oya. Ben bunların siparişini çok alıyorum. Şu şekilde. Çok güzel modeller bunlar. İsterseniz iğneyle şunları başını kapatabilirsiniz kum boncukla. Öyle de güzel durur. Şu şekilde de güzel durur. Çok hoş bir model arkadaşlar. Herkes çok beğeniyor. Bunun fiyatı da 150 TL. Dört kenarı. İki çeşit boncukla yaptım arkadaşlar. Kum boncukla iğneyle üstüne geçtim. Boru boncuk içine koydum. Şu şekilde. Arkadaşlar ben de ütüsünü yapmadım. Yazmaya diktiğim zaman ütülerim şunları. Bu da şu şekilde çok güzel duruyor. Çok hoş duruyor. Şu şekilde. Çok güzel modeller bunlar. Bunun fiyatı 175 TL. Bu biraz uğraştırıyor arkadaşlar. Şimdi belki diyeceksiniz bu daha zor görünüyor. Aslında bu zor görünüyor ama bu daha zor yapılıyor. Bunun fazla zorluğu yok. Tek meki kullanıyorsunuz. Bu da tek meki kullanıyoruz ama bu daha benim için zor oluyor. Buna tek tek yapıyoruz, koparıyoruz, böyle uğraştırıyor. Zaman alıyor. Onun için bunun fiyatı biraz yüksek. Bir önceki videomdan da şu modelden yaptım. Başka renkler yapmıştım. Şu renklerini değişik değişik yapmıştım. Bunu da yeni bitirdim. Sipariş üzerine yaptığım için arkadaşım şu renkleri seçti. Ben de bunu yaptım. Daha güzel duruyor. Her renk yakışıyor arkadaşlar. Yazmanın çiçeklerinde, yazmaların çiçeklerine göre yapabilirsiniz. Çok güzel. Harika bir model. İlk defa yapıyorum bu modeli. Bu ikinci oyan. Çok güzel, çok hoş duruyor arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum abone olduğunuz için. Abone olursanız bize de moral oluyor, destek oluyor. Biz de daha çok yapmak isteriz, daha çok video atmak istiyoruz. O yüzden hepinizin desteğinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederim hepinize yorumlarınız için, abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, kolay gelsin arkadaşlar.